Evet arkadaşlar, Mustafa Alp bakın ne yapıyor. Neymiş? Şekiller ve renkler boyaması yapıyor.
Anne.
Efendim aşkım.
Biliyor musun böyle gele gele oyun. Gülüyorum ben.
Hadi boyama yap, göster arkadaşların öğrensin. Ama taşırmadan.
Ben burayı taşıyamıştım.
Evet, taşırmışsın.
F alacaklar benim. Çünkü F doğru bir şey yapacaklar, onu da bilmiyorum.
Boyadığın ne? O bir basketbol topu, biliyor musun boyadın?
Yo, maçtaki gibi maç oynayacağım.
Hadi boya görsün arkadaşlar.
Evet.
Hatta bakın ne kadar çok renklerin varmış anne.
Bir sürü var.
Bize renklerini söyler misin? Ne renkler varmış?
Bu turuncu.
Evet, bunları da bana söyle.
Bu mavi, bu siyah, bu
Yeşil.
yeşil, bu da gri.
Evet.
Duruyor. Fark bir
Doğru, gri gri.
gri.
<laughs> Koyu mavi.
Mavi, koyu mavi.
O da yeşil.
Koyu yeşil. Sarı.
Koyu yeşil buydu. Neyse, evet.
Koyu yeşil. Bu kırmızı.
Evet.
Pembe.
Evet.
Mor. Kahverengi.
Aferin. İngilizcelerini hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Bu neydi?
White.
White mı?
White.
White beyazdı. Blue, black.
Violet. Blue,
Mustafa Alp biliyorsun şu an dalga geçiyorsun benimle. <laughs> Evet, biz hiç... <laughs> Ay ver bana sakızını düşürdü, ver ver.
Bir daha izliyorum.
Tamam, bir daha vereceğim.
Dur, geliyorum arkadaşlar.
İşte biz... <laughs>
Geliyorum.
Evet, Musti şimdiki sakızını aldı geldi. Evet Mustafa, ne yapmayı düşünüyorsun?
Basket topu oynamayı.
Hadi basketbol topunu bitirelim bence. Tamamlayalım.
Dur bunları
Evet, daldan dala atlıyoruz.
Acı be. Aç.
Hayır, ben sana soracağım. Ver o zaman. Etkinlik kartından mı başlayalım?
Hı.
Bunları yapmayalım.
Tamam. Yine sıkıldı ve hiçbir zaman yapmayı düşünmüyor benim oğlum. Ben sana soracağım.
Bu ne?
Ben onu biliyorum. Onu öğreteceğim. Bilmediklerin de var. Şimdi bunu soruyorum arkadaşlar. Bu ne anne?
Köpek balığı. Kamyon oyuncak.
Peki bu yüzündeki ne?
Köpek balığı.
Evet. Peki bu ne?
Bebek sandalye.
Peki bu ne?
Yeşil üzüm.
Allah'ım yeşil üzüm diye yesinler seni ya. Bu ne?
Kırmızı bebek.
Evet. Bu ne peki annem?
Yeşil ağaç.
Allah'ım Allah'ım yeşil ağaç bile diyor bize ya. Bu ne aşkım?
Diş fırçası. Smart.
Bu peki?
Bal.
Bal. Gördünüz mü çocuklar? Bal.
Adı da adam gelir.
Peki bu ne?
Asıl.
<laughs>
<laughs>
Peki bu ne annem?
Evet.
Oyuncak ayıcık değil mi?
Gırtlıyor bir de.
Hayır bu. Bu ne annem?
Aha be.
Bebek ayakkabısı.
Evet. Bak bak bak.
<laughs> Tamam şımarma. Bu ne aşkım? Bunu belki bilmeyebilirsin.
Papiki.
Meyveli yoğurt. Böyleydi bakın arkadaş. Şımarma annem. Bakın şimdi bunu göstereceğim Musti'ye. Musti bu ne annem? Evet, ananas. Aa, bir de bunu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bu ne annem?
Tiger.
Neymiş?
Tiger.
Su aygırı. Mustafa Alp R'leri söyleyemiyor. Biraz. Mustafa Alp'in en çok sevdiği şey neymiş bu?
Patates çok lum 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 lum.
Nüm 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 nüm. Bir de bunu gösterelim. Peki bu ne?
Tavşan.
Annem.
Tavşanları da severim.
Tavşanları da mı seviyorsun?
Aynen kedi tavşanları.
Bu peki ne?
Mont.
Evet, bakın mont ne kadar güzel bir mont.
Bu da peynir.
Peyniri göster arkadaşlarına. Peyniri sen göster o zaman.
Bu peynir arkadaş.
Tamam, bunları sen söyle. Çek tek seç söyle bize. Sen söyle, o ne?
Sen.
Bu ne?
Araba.
Araba. Kırmızı bir araba. Bu ne? Bornoz. Bebeğin üstündeki bornoz.
Boynoz. Bebek çok güzel bir bebek.
Bebiş çok mu güzelmiş? Arkadaşlar bebiş çok güzelmiş.
Bu kadar.
Bu neydi?
Bu ne mi?
Bu neydi?
Kaptan.
Hayır, gergedan nasıl unuttun?
Gergedan.
Mustafa Alp bu ne peki?
Ceviz lam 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 yerim.
Evet, Mustafa Alp cevizi de çok seviyor. Peki bu ne annem?
Yaprakları anneme verelim.
Evet, Mustafa Alp toplar çiçek gibi bana getirir. De ki anneciğim al sana getirdim. Bu ne annem?
Siyah köpüş.
Ay siyah köpüş. Evet, köpek yani. Bu ne?
Ya aynı karton ketin rengine benziyor birazcık.
Otur ki bak düzgün çekeyim annem. O ne? Bize söyle.
Zürafa.
Onun arkasındaki ne?
Havuç. Lom lom lom.
Evet. Havuç çok yararlı değil mi gözlerimiz için?
Evet.
Mustafa Alp çok seviyor.
Bu da salata.
Bakalım görmedik biz. Bak salata. Evet. Diğer tarafta ne varmış?
Bu
Leylek.
lele. Viu, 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 viu.
<laughs> Hadi. Başka ne varmış?
Tilki. Tilki dikendi. Tilki diken.
Bakalım. Aa, kirpi.
Kirpi.
Kirpi. Evet, sırtında tikenleri vardır. Bu ne anne?
Yapıyor bir de.
Evet, bu ne anneciğim?
Sivizi.
Bu.
Sivizi.
Hayır, kiraz.
Kiraz. Lam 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 lam.
Ama şımarıyorsun bak otur.
Yemek yiyorum.
Ama o zaman seni orada çekemiyorum da o yüzden aşkım.
Tamam.
Hem çek diyorsun hem mızıklanıyorsun. Bu ne annem?
Toprak.
Evet, bu ne?
Hava.
Beyaz havlu.
Beyaz hava.
Peki bu neymiş?
At.
Evet. Bu peki?
Hayal.
Soğan, evet. Bu ne?
Bebiş karpuz yiyor.
Bebiş karpuz yiyor.
Ama aynı kardeşime benziyor.
Bu ne? Kardeşin yok ama aşkım.
Aa, bu bebek için bebek gibi.
Evet. Bu ne?
<laughs> Köpek.
Evet.
<laughs> Geçiriyor de.
<laughs> Bu ne anne? Neydi? Kivi.
Yani çift
Kivi. Peki bu ne?
İfaye.
İtfaiye aracı.
İfaye.
İtfaiye aracı.
İfaye. <laughs> Diyemiyorum.
<laughs> Bu ne? Bu ne? <laughs> Oyun parkı.
Kaydırak. Oyun parkı dur düştü yere ayıp. Dur.
Hadi şimdi bak arkadaşlarına bay bay yap. Başka video çekeceğiz.
Bye bye.
Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs>
Bay bay yap annem, öyle yapma.
Bye bye.